Arkadaşlar ben ekrana artı beş artı beş yazmak istiyorum. Artı beş artı beş yazdım. Enter'a bastığımda bir önceki videomuzda anlatmıştık. Formüller eşittir yerine artıyla da başlayabiliyordu. Bilgisayar bunu formül olarak algıladı ve toplamı verdi. E ben toplasını istemiyorum. Artı beş artı beş yazmak istiyorum. Artık ben artı beş artı beş yazamayacak mıyım? Arkadaşlar yazdığımız şeyin formül olarak algılanmasını istemiyorsak formüle tek tırnakta başlıyorsunuz. Tek tırnak artı beş artı beş dedim. Enter'a bastığımda bilgisayar tek tırnağı göstermez, sadece yazılan ifadeyi gösterir ve bunu otomatik metin olarak algılar. Tekrar ettim. Yazdığımız şeyin formül olarak algılanmasını istemiyorsak formüle tek tırnakla başlıyoruz. Şunu da yapabilirdim. Hücreyi home menüsü hücre sayı formatlarından text'i de seçebilirdim. Şimdi artı beş artı beş yazabilirim. Bir sıkıntı yok. Ama her seferinde buradan ayar yapmak yerine daha kolay direkt formüle tek tırnakla beraber başladım. Arkadaşlar tek tırnakla başlayan her şey Excel'de düz bir metindir. Bilgisayar bunu formül olarak algılamaz ve Enter'a bastığınızda bilgisayar tek tırnağı göstermez. Teşekkürler.